Şimdi değerli izleyenler, bomba gibi düşen bir ses kaydı var gündeme. Yani ben Sayın Kaftancıoğlu'nun sesini tam olarak algılamadığım için bütün sosyal medyada, bütün ajanslarda bu paylaşıldı. Ben de o yüzden sizlerle paylaşacağım. Eğer gerçekten bu ses kaydı, ki öyle diyor, herkes öyle diyor. Sayın Kaftancıoğlu bir resmi açıklama yapmadı çünkü, o yüzden diyorum. Eğer gerçekten de bu ses kaydı Sayın Canan Kaftancıoğlu'na ait ise inanılmaz bir dehşet var. Yani öyle nasıl söyleyeyim? Bazen biz mesela şey yaptık dedik ya, ya işte seçim gecesi şunu yapmışlar, Süleyman Soylu bunu yapmış, onu bunu yapmış falan. Ama somut olarak kimseden böyle bir şey duymadık böyle ses olarak, görüntü olarak. Şimdi burada inanılmaz bir ses var, tamam mı? Şimdi o sesi size dinleteyim ben. Görün bakalım Canan Kaftancıoğlu'na ait olduğu söylenen bu sesi bir hep birlikte dinleyelim.
Bu çok doğru. Ankara'dan birinci elden bilgi alıyorum. %40'ı geçememiş Erdoğan. O yüzden seçim gecesi uçağıyla Ankara'dan İstanbul'a geliyor konuşma yapmaya. Geri Ankara'ya dönüyor. Trump gibi ben kazandım demek istemiş fakat mani olmuşlar. Şimdi burada siz de biliyorsunuz emperyallere, egemenlere bakmak lazım. Tayyip'in arkasında Putin var, Kılıçdaroğlu'nun arkasında Biden var. Bu artık biraz da Amerika-Rusya diyaloğuna girdi. Yani Amerika bunun ipini çekerse Rıza Zarrab dosyasını açarım, divanı harbe çıkarsın, işi de silah verdim falan gibi çeker gider. O yüzden ikinci turda sandığa gideceğiz. İkinci turdan sonra da CHP itiraz ederim diyormuş. Özellikle Diyarbakır'da HDP oyları MHP yazılmış ki Kürtleri kışkırtmak için. Kürtler silahlı. Kürtler sokağa dökülsünler. Aa bakın ben gidersem istikrar kaybolur gibi bir iç savaşa oynuyor şu anda. O yüzden de Kılıçdaroğlu itiraz edemiyor biz kazandık diye. Bunun da eli silahlı adamları var.
Bu ses ona ait mi değil mi bilmiyorum.
Kan çıksın istiyor. O yüzden susuyor bizim taraf. Ama ikinci turda ezeriz. Bu kadar hilesi de ortaya çıktı. Dün sabah da öğlene kadar Kılıçdaroğlu konuşmadı. Sonunda YSK ikinci tur dedi. Çok ağır baskı yapmış. Ben kazandım diyeceğim diye susturmuşlar. Biraz da yurt dışından baskı geldi deniyor. Dolayısıyla çok zor durumda. Yani aslında Tayyip seçimi kazanmadı. Bütün para, imkan, basın elinde, silahlı adamları, baskı, troller ona rağmen kazanamadı. Ne yapıp yapıp birinci turda almak istiyordu, alamadı. Bu seçimin kaybedeni Tayyip'tir.
Şimdi o ya da değil, hiç sorun değil. O değil diyorsanız değildir demek. Yani dedim ya, bu her yerde paylaşıldığı için ben de o olduğunu söylemiyorum. İddia ettik de. İddia ediyorum. Ben Canan Hanım'ın sesini tanımıyorum. Ben de çok fazla benzetmedim. O Canan Kaftancıoğlu değil. Mehmet, ne bileyim, Ayşe Özcan, her neyse başka bir ses de olabilir. Ama burada çok ciddi iddialar var yani. Tayyip Erdoğan'ın Ankara'dan, İstanbul'dan Ankara genel merkeze gelirken diyor ki işte Trump gibi o da gelip kendi galibiyetini aslında ilan etmeye gelmiş. Ama sonra kendisini uyarmışlar. Yani bu pozisyonda ilan edemezsin. Çok büyük bir fark var diye.
Hatta işte balkon konuşması niye hazırlansın arkadaşlar? Yani bu bana çok şey geldi. Bu konuşma bana çok mantıklı geldi. Şöyle bu iddia her neyse, her kimse fark etmez. Şimdi balkon konuşması yenilen bir adam niye hazırlasın? Siz dünyada böyle bir şey gördünüz mü? Yenilen bir adam. Yani kazanmayan bir adam niye balkon konuşması yapsın? Bir söyleyin bana. Adamın niyeti bu konuşmadaki şey o. Genel merkezin önüne gelirken gelip işte 49,5'tu zaten orada sabitleştirmişlerdi. O buçuğu falan da şu diyeceklerdi. Yurt dışından gelen oyları saydık, o buçuğu geçtik %51'e falan geldi deyip balkona çıkıp biz yine kazandık diyecekti. Sanırsam bazı güçler devreye girmiş. Demişler ki yani hop hop hop, yani bu kadar da değil diye. Ben şimdi size bir şey daha paylaşayım sizinle değerli izleyenler. Bakınız o da şu, çok ciddi bir iddia daha var ortada. Bunu da dinlemenizi rica ediyorum. Bu da çok önemli. Süleyman Soylu'ya yakın bir kişi olduğunu iddia eden bir kişi Şemsettin Başak isimli şahsa bir mesaj göndermiş. Bakınız. Ve mesajları size paylaşayım ben. Aynen şöyle olduğu gibi size paylaşıyorum ben. Bu da ciddi bir durum. Çok ciddi araştırılması gereken. Kim kimi araştıracak diyeceksiniz ya. Doğru söylüyorsunuz. Kim kimi araştıracak? Bakınız arkadaşlar. İddia şu. Bu Süleyman Soylu'ya yakın olduğunu söyleyen, onun en yakınında olan kişi olduğunu söyleyen birinin mesajları şu. Abi sana Türkiye'den ulaşıyorum. Bu bilgileri senden başka medyaya gönderme şansım yok. Paylaşırken numaramı gizlersen sevinirim. Numara kripto bir numara. Süleyman Soylu'nun çantacısı yakın adamıyım. Çantacısı ve yakın adamıyım. Seçim akşamı YSK Başkanı'nın adamı Rus bir bilgisayar uzman ekibi Soylu ve Fahri Kasırga Beştepe'de gizli ofiste bir araya geldi. Gün boyu Soylu sürekli YSK ile irtibat halindeydi. Gelen veriler Ruslar ile paralel sistem kurularak sürekli değiştirildi. Fahrettin Kasırga saraydan aldığı talimatı Soylu ile an be an konuşarak uyguladılar. YSK Başkanı her medyaya konuşmadan önce Soylu ile görüştü. Muhaliflerin genel merkezinde de adamları vardı. Fahri Kasırga yüklü miktarda para verdi. Veriler girilirken Rusların simülasyonu ile tamamen kurgu yapılarak an an hesaplanarak her yerden gelen veriler en baştan beri sürekli hep sabit kalacak şekilde havuzda oranlandırıldı.
Akşamın başından sonuna kadar ekranda sürekli aynı oranda tutulduğu YSK Başkanı'nın açıkladığı okunma oranları hayaliydi. Veriler Türkiye'nin dört tarafından ulaşırken Ruslar meziyeti ile sisteme çöküp baştan sona kadar aynı oranda tutup en sonunda bir aday 49,5, ikinci aday 45 olarak YSK Başkanı'na açıklaması için talimat verildi. Bugün Kemal Bey kendi işlerinden bir sürü adamı tasfiye etti. Yeni takip sistem takibi atadı. Ayrıca Soylu avanesi tarafından yüz binlerce eski sahte kimlik, depremde ikamet edenlerin eski kimlikleri dışarıdan gelenlere kullandırıldı. Hepsini yaktılar. Dün bir yüz binlerce kimlik vardı. Siz gördünüz değil mi? O şeyler çıkmıştı ortaya. Devam ediyor bu vatandaş. Yani vatandaş derken Soylu'nun en yakınındaki çantacısı olduğu söylenen vatandaştan bahsediyorum. Şemsettin Başak'a bunu göndermişler, bu mesajları. CHP tarafı ile Fahri Kasırga sürekli pazarlık halinde ortak bir karar verecekler. Seçim sonuçları gerçek oylar üzerinden olmayacak. Tutanaklardaki sapmaları Ruslar matematiksel olarak hesaplarla değiştirerek kullandı. Şu anda piyasada gezen tutanaklardan çok daha fazlası değiştirildi. Muhtemelen Soylu ne yaparsa yapsın genel katılım oranını çok arttırdığı için sahte seçmen kullanamıyor. CHP oy oranında önde bunun pazarlığını yapıyorlar diye bu yazdıklarımı zaten Şemsettin Başak bir video ile paylaşmıştı. Ben de o videoyu buraya bırakıyorum diye notta bırakmış arkadaş. Şimdi bilmiyorum bu iddialar ne kadar size inandırıcı geliyor. Seçim gecesine ilişkin yaşanan, anlatılan o kadar çok senaryo var ki. Fakat benim kafama da takılan bir şey var. Süleyman Soylu ilk 48 saatte ortada bile yoktu. Yani bugün çıktı ekranların karşısına. Hiç yoktu yani. 2 gündü falan, 3 gündü yoktu. Yeni çıktı ekranların karşısına. Selahattin Demirtaş'ın da dediği gibi bu grubun başını Süleyman Soylu'nun çektiği kesindir yani. Bu hırsızların başını Süleyman Soylu bu seçimde o koordine ediyor. Ve bu seçim öyle gerçekten de alınan bir seçim falan değil değerli izleyenler. O yüzden seçimi AKP kaybetti ama maalesef yıllardır bu şekilde bütün muhalefeti de kandırıyorlar. Sahte oylarla yüzdeliklerini yukarıda tutmayı başarıyorlar. YSK ellerinde, bütün medya organları ellerinde, Anadolu Haber Ajansı'ndan diğer bütün ajanslara, Anka Haber Ajansı vardı, onu da satın almışlar meğerse. Bütün böyle hepsini kendi lehlerine kullanarak kendi oylarını böyle yüksek gösteriyorlar. Biz zannediyoruz ki AKP niye yıkılmıyor? Biz de diyoruz ki ya bu kadar olumsuz şeylere rağmen, aç sefaletlere rağmen insanlar isyan ediyor yani görüyoruz ya yani. Niye bu kadar yüksek oy oranı alıyor diye AKP'ler de şaşırıyor.
Şimdi AKP'ler bu yüksek oy oranlarını medyalarda falan dinledikleri zaman onlar da şaşkın aslında. Yani Allah Allah, biz demek ki bu kadar güçlüymüşüz diyorlar. Ama işin aslı o değil. AKP her ne kadar %42,5'tan 35'e inebildi. Ama AKP'nin oy oranı %29'u da bulmamış değerli izleyenler. Tayyip Erdoğan %30'u da almamış. Bu kesin olarak bilinen bir şeydir yani. Ama CHP'de ona karşı maalesef muhalefet hiçbir şey yapmıyor. CHP'ye destek veren diğer muhalefet kesimleri de yok. Sustular hepsi. Sadece Kılıçdaroğlu ve Ekrem İmamoğlu ortaya çıktı, konuştular bilmem ne falan filan. İkinci tura götürme pazarlığında ancak başarılı oldular. Yoksa Erdoğan ilan ediyordu. Yani Erdoğan bunları tehdit etmiş yani. Ya kabul edersiniz ya da ben balkona çıkıp hep ilan edeceğim. İşinize gelirse bunlar da tamam demiş. Eyvallah yani ikinci turda iyidir. Hadi bir umuttur diye. Bu kadar yani. Şimdi değerli izleyenler, önemli bir haber daha var. Almanya'da Sabah gazetesine polis bir baskın gerçekleştirdi. Alman polisi AKP-MHP iktidarı yanlısı Sabah gazetesinin Frankfurt ofisine baskın düzenledi. Ayrıca gazetenin Almanya temsilcisi İsmail Eren ve haber müdürü Cemil Albay'ı da gözaltına aldı. Yapılan aramalarda bilgisayar ve telefonlara el konuldu. Baskın gerekçesi öğrenilemedi. Ancak iki ismin serbest bırakılması için sabah saatlerinden ta bu akşam saatlerine kadar Dışişleri Bakanlığı'ndan bütün Türkiye harekete geçti. Alman Dışişleri Bakanlığı'na çağrıldı Alman Başkonsolosu ve nota verildi. Bu akşam saatlerinde bu iki gazeteci serbest bırakıldı ama Sabah gazetesi uzun bir süre önce biliyorsunuz, birkaç ay önce, şöyle ekrana getirebilirsem iyi olur. Aynı şu şekilde Cevheri Güven'i, gazeteci Cevheri Güven'i Almanya'da yaşıyor. Yani adeta bir istihbarat çalışması gibi bütün evinin fotoğraflarına kadar, içine kadar, bütün ev adresine kadar şu şekilde farkındaysanız ifşa etmişlerdi ve Almanya'da böyle bir haber yapmanın suç olduğunu bilerek bunu yaptılar. Dolayısıyla bu haberle ilgili Cevheri Güven de bir açıklama yaptı. Evet, bu konuda kendisinin polise başvurduğunu ve kişisel haklarının halka açık bir şekilde evinin kronisini de çizerek kendisinin hedef haline getirildiğini, o yüzden dava açtığını, davacı olduğunu ve bu baskının da bu sebepten dolayı yapıldığını açıkladı. Şimdi Darmstadt Savcılığı da bir açıklama yaptı. Almanya'da gözaltına alınan bu iki kişiyle ilgili kişisel verilerin tehlike oluşturacak şekilde yayılması şüphesiyle bu kişilerin evlerine baskın yapılmış değerli izleyenler. Yani sadece anlaşılan sadece Cevheri Güven'le alakalı değil, belki de bunların şu anda hazırlayıp paylaşmadığı, birçoğumuzun içerisinde olduğu Listeler var bunlarda. O hatta ölüm listeleri, tehdit listeleri, infaz listeleri falan. Yani bunlar aslında AKP'nin yurt dışındaki MİT ayağını oluşturuyor. Bunlar böyle gazeteci kılıfıyla falan belki de olmuş olabilirler. Şu anda orada çalışıyor olabilirler ama bir gazeteci hiçbir insanı bu şekilde bir gazetede, gazeteciyi bırakalım biz. Bir gazete hiçbir şekilde bu şekilde bir insanı ifşa edemez. Bu haber değil değerli izleyenler. Bu tamamen istihbaratın verdiği bilgiler çerçevesinde. Bakınız burada gördüğünüz gibi Cevheri Güven'in fotoğrafını uzaktan çekmişler. Evinin fotoğrafını, evinin içinin fotoğrafını. Yani birçok bir gazeteye, bir gazeteciye, bir haberde hiç olmaması gereken ve kişisel verilerin, yani kişisel veriler nedir? Bir kişi senin haberini yapıp senin fotoğrafını seni ifşa ederek seni hedef gösterecek şekilde yapamaz. O haber değil çünkü. Bu ifşa ediyor resmen. Almanya'da bu yasaktır ve Almanya'da bunun cezası var. 121. Anayasanın 121. 25. maddesine göre onun cezası var. Bırakıldılar bu iki kişi, bu akşam saatlerinde serbest bırakıldı ama savcılık soruşturmanın halen devam ettiğini söyledi. Şimdi değerli izleyenler, başka bir haberle devam ediyoruz ve Facebook'u kapatıyoruz çünkü Kürdistan haberlerine